Mevcut 3. nesil iPhone SE, tüm bu büyük çerçeveleri ve eski hissi nedeniyle gerçekten modası geçmiş görünüyor. Herkese selam, bugün yaklaşmakta olan 4. nesil iPhone SE hakkındaki söylentilerden bahsedeceğiz. iPhone SE, Apple iPhone'un bütçe modelidir. Bazı özellikleri diğer modellere göre daha düşük olabilir ancak iPhone'u uygun fiyata deneyimlemenizi sağlar. Apple her 2 yılda bir iPhone SE ürünlerini piyasaya sürüyor, dolayısıyla bu yıl yeni bir iPhone SE'nin piyasaya sürülmesi bekleniyor. iPhone SE 4'ün, iPhone XR gibi tek kamera haricinde iPhone 13, iPhone 14 tasarımına sahip olması bekleniyor. Diğer potansiyel özellikler arasında USB-C şarj bağlantı noktası, alüminyum gövde, IP68 toz ve suya dayanıklılık derecesi ve 4K video özellikleri yer alıyor. Bütçe tarafında ise fiyatın 35.000 lira civarında olması bekleniyor ki bu da mevcut 3. nesil S'den daha pahalı olacak ancak iPhone 14'ün yerine alacak başka bir seçenek sunacak. S4'ün ayrıca iPhone 14'ün yerini alması bekleniyor. USB-C şarj bağlantı noktası ve kamerası 4K video özelliğine sahip olacak. iPhone SE 4 yalnızca tek bir arka kameraya sahip olsa da yapay zeka destekli yakınlaştırma özellikleri sunması muhtemel. Performans açısından iPhone 14 Pro, iPhone 14 Pro Maximum, iPhone 15 ve iPhone 15 Plus modellerinin kullandığı A16 çipine sahip olması bekleniyor. iPhone SE 4'ün temel iPhone 14 modellerinden daha hızlı olması bekleniyor. iPhone SE 4'ün ayrıca 6 GB RAM'ı sahip olması, depolama seçeneklerinin 64 GB yerine 128 GB ile başlaması ve yaklaşık 3000 mAh bataryaya sahip olması bekleniyor. iPhone SE 4'ün piyasaya sürülmesinin 2025 başında olması bekleniyor. iPhone 16 serisinin, yeni iPad'lerin ve iOS 18'in beklenen 2024 sonbahar sürümünden bir süre sonra geleceği anlamına geliyor. iPhone SE 4 aynı zamanda dizayn tarafında söylendiği gibi butonsuz olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla teknoloji videoları ve buna benzer videolar görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.